Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy.
İnsan ne zaman değişir? Ya da şöyle sorayım.
Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini takadum bunu bir daha duy.
Sizi gerçekten değiştiren şey nedir?
Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Şeytan hain, insan hain ve de sevgi daim nefret andır.
Çocuğunuzun sizden zorla alınması değiştirir mi sizi mesela?
Hayat yükseltir, günü alçaltır. Kimi zaman herkes alçaktır.
Kötü biri değiştirir mi?
Oyunu değiştirmez oyna oyunu.
Onun zalimliği hayatınızı değiştirmeye yeter mi?
Kastettiğinde bırakmakla sorunu güçlü olunur. Korku boğumu, korku dolu gecelerin ufku bu. Güneş doğar, sıcak zaman. Sarılır sana kaybetme dur. Değişir zaman, değişik tamam. Sana sarılanı kaybetme dur. Gelişir inanç, gelişir inan. Gerilir insan kimi zaman tamam da sen bunu yenip de yerine otur. Hırsını yenip de kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy.
Peki geçmişiniz?
Duy bunu duy, kendini bul.
Geçmişiniz sizi değiştirir mi?
Bir daha duy.
Bir zamanlar hayatınızın anlamı olan biri.
Hasetle yürümek en kötü huy. El uzat, kendini duy.
Onunla yollarınızın yeniden kesişmesi sizi değiştirmeye yeter mi?
Şansını fazla zorlamadan yürü. Bugün esastır düşünmeden dünü. Beynini akışına bırakamayan sürü ya düşer bir şeye ya da düşmanı görür seni. Anla beni.
Zeynep.
Negatif pozitif enerjiler gibi.
İyi misin Zeynep? Bak bakayım.
Kimi bakışlar bıçak biler gibi.
Sana bir şey yaptı mı?
Kimisi şeytanı yanına diler gibi. Garip. Hani tabip arıyorsun ama bulamıyorsun benim ifade yolunu arayışım gibi.
Şefkatiyle, sıcaklığıyla sizi iyi gelen biri, bütün yaralarınızın iyileşmesini sağlar mı?
Gibi yolunu açması, yoluna çıkması, senin bileceğin iş. Yolunu yapması, yolunu yakması, sonunda kaderini belirleyiş. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Kafamın sıkıştığı an bu andır. Yarına saldır, kendini kandır. Zamandır, ettir, paradır, candır. Zamanı bir gelir hepsine saldır. Boş ve sıkıcı, bitmesi çok acı. Acımı anlar mı para babaları ya da sadaka mı? Sadakati vermeyen kolpalarım bu satır tamamdır, ortada salın, üstüne alın. Baksana kalın bu açıkta kalır. Gözyaşı hayır, işbaşı tamam. Dedik ya aşacak kendini bulan. Şeytana bulaşan kendini bulur mu?
Peki bir başkasının acısı sizi değiştirir mi?
Kapalı sana bulanan tam insan olur mu?
Size istemeden zarar vermiş olsa da sizi değiştirir mi?
Bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy.
Eğer bir başkasının acısı senin de canını yakmaya başladıysa değiştin demektir.
Hasetle yürümek en kötü huy. Duy, kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy.
İnsan değişir ama gerçekte onu değiştiren tek şey sevgidir.
Zeyno! Kaşla göz arasında. Nereye kayboldun sen böyle? Nereye koşuyorsun? Neyden kaçıyorsun Zeyno?
Her şeyden.
Benden de mi kaçıyorsun?
Yok. İstesem de kaçamam.
Adliyeye gitmemiz lazım. Savcıya ifade verdikten sonra mahkemeye çıkacaksın. Hapse girmeyeceksin. Hapse girmeyeceksin artık yeter. Bak, benim ifadem, senin ifaden, müdürümün ifadesi hepsi senin lehine. Anladın mı? Veli sana zor kullanarak yaptırdı her şeyi. Baskı altında yaptın her şeyi. Veli kendi adamını arkasında bıraktı. Ne için arkasında bıraktı? Seni kurtarmak için. Aynı adam mahkemede bizimle aynı ifadeyi verecek bugün. Yapma lütfen, ne olursun ya. Sen dünyanın en masum insanısın. Yok öyle bir şey. Hapis mapis yok ya, ne hapsi? Kendine gel. Haydi, haydi. Ne dedim ben sana?
Yalnız her şeyi sen yapmadın. Avukat olarak hatırlatırım.
Yalnız avukat hanım, Kerem'in senin yüzünden yemiş olduğu yarayı da ben de sana hatırlatırım. Az kalsın çocuk ölüyordu.
Bunu hatırlatmana gerek yok. Her şeyin farkındayım zaten.
Umarım farkındasındır. Pek farkında gibi bir halin yok. Ondan dolayı söyledim sana. Yalnız başka bir durum var. Gelsenize şuraya bir. Adliyenin önünde gazeteciler var. Buraya geldiler ve senin için geldiler.
Onlarla konuşmak zorunda değilim.
Ya tabii ki konuşmak zorunda değil ama konuşacak.
Niye?
Çünkü Veli kaçar. Veli kaçar. En azından ortalık sakinleşene kadar bir yerde gizlenir. Bizim onu burada tutmamız gerekiyor. Bak Veli sen sırf ceza yemediği bir tane adamını geride bıraktı. Benim tanıdığım Veli bunu başka hiçbir kimse için yapmaz.
Peki niye böyle bir şey yaptı?
Çünkü artık onun da benim gibi büyük bir zaafı var. Öyle. Bak bana. Onu burada sen tutabilirsin. Ona öyle bir şey söyle ki burada kalsın. Bunu sadece sen yapabilirsin. Senden başka bir şey istemiyorum. Anlaşıldı mı? Haydi.
Tamam.